Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Arnavut Gaming'den Ber- Berkay, bekleyin, mikrofonu hemen yapıp geliyorum. Ee, özür dilerim, biraz beklettim ama ee, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Ee, teşekkür videosu çekmiştim ama olmamış. Ee, oh, boş verin. Şimdi kanalıma nasıl girebilirsiniz, nasıl abone olabilirsiniz? Hemen buraya Arnavut kalın kaldırımı değil, ee, Gaming yazıyorsunuz. E, bakın böyle Arnavut Gaming. Ee, sonra size hemen çıkacak zaten. yüz elli beş sonuç bulunuyor ama bizimkisi bu. on iki video, yirmi sekiz mi yirmi altı abone ama aslında yirmi sekiz ama yirmi altı olarak gösteriyor. Ee, bu hala böyle gözüküyor. Bu değişemedi. Aslında değişti arkadaşlar. Bu bakın geri göstereyim. Aslında bu ama YouTube'un biliyorsunuz saçma nedenleri. Şöyle kanalıma gideyim ben hemen buradan. Ve arkadaşlar ee, sayfayı açtık. Evet. Arnavut Gaming sayfası hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sayfamız şöyle bir şey. Ee, buna nasıl girersiniz? Şöyle girersiniz. H T T P S. Bazıları ki abi bu senin filan değil, hani şöyle gösterince. H T T P S iki nokta slash slash e, beko dager nokta big nokta com sonra e, slash Arnavut e, Gaming. E, telefon çalar da hemen göstereyim şunu. Arnavut Gaming, hadi bir lan. Bakın göreceksiniz, ikisi de doğru. Gördüğünüz gibi Arnavut Gaming. Bilgiler, YouTube kanalımız, izlesene kanalımız. Sonra burada videoları görüyorsunuz ama videolar daha yok. Ee, kanalda hangi videolar var? Ee, burada yazmıyor. Aboneliklerimiz arkadaşlar, bu arada aboneliklerimizi hemen göstereyim bu. G B S Game Mystery. Bunlardan birisi bize abone olacak ama kim bilmiyorum. Bloglar ve e, dur be. Hakkında bir e, burada görebilirsiniz hangi oyunları çekeceğiz filan. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Buraya da gelmeyi unutmayın.